Merhaba, İlker Çağlayan ben. İlker'le İyilik Sağlık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ketojenik tarifle karşınızdayım. Gerçekten muhteşem bir tarif. Keto quiche, ıspanaklı, kavurmalı harika bir yemek. Evdeki herkes, sadece ketojenik beslenenler değil, herkes bayılacak. Evet, hazırsanız kağıdınızı, kaleminizi alın, malzemeleri not edin, başlıyoruz. Evet, keto kişimizin önce hamur kısmını yapacağız, alt kısmını yapacağız. Bunu da tabii ki badem unu ve Hindistan cevizi unu kullanacağız keto olması için. Burası birazcık meşakkatli. Önce badem ununu, Hindistan cevizi ununu, yumurtayı ve eritilmiş tereyağını böyle bir blenderda ya da istiyorsanız elinizi de kullanabilirsiniz ya da bir mikserle de yapabilirsiniz. Hamur haline getireceğim. Ondan sonra da böyle bir tart kalıbına yayacağım. Bu yayma işlemi tabii ki çok çok kolay değil normal glutenli unlardaki gibi ama bir süre sonra zaten bunu iyi pratik etmeye başlıyorsunuz. Evet, önce ne yapıyoruz? Burada badem unumuz var. Bu badem unlarını koymadan önce, tartmadan önce özellikle elekten geçirmeniz çok önemli. Topak topak olmaması önemli. Evet, Hindistan cevizi unu, yumurtaları, burada 1,5 yumurta var tarifte ama 2 tane küçük yumurta da kullanabilirsiniz ve eritilmiş tereyağı. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hamur haline geldi ama bildiğiniz glutenli hamurlar gibi değil. Şimdi yayarken birazcık dikkatli yaymak gerekiyor. Parçalanabilir. Parçalandığı yerde tekrar birleştireceksiniz. Aslında çok güzel bir mindfulness <laughs> egzersizi de olabilir bu. Tabii burada diğer bir dikkat edeceğiniz konu tartın her yerinin eşit bir şekilde olması. Bazı yerler kalın, bazı yerler ince, güzel olmuyor. O yüzden şu ortaya şu şekilde koyuyorum. Önce bastırıyorum ve bunu bu şekilde yanlara doğru açacağım.
Evet, burada çok acele etmeyin açıkçası. Kenarların yani mümkün olduğu kadar homojen ve birbirine yapışık olması lazım. Ayrıldığında tekrar birleştirin. Şu üst kısımlar yine ne kadar yukarı çıkarsa çıkardığınızda şekil olarak da aslında o kadar güzel oluyor. Yine alt kısımda tabanında çok ince yerler varsa kalın yerlerden şu şekilde mesela ince yerlere doğru göndermeler de yapabilirsiniz. Şurası mesela şuralar kalın oldu, biraz daha yükseltiyorum. İçeriye doğru artırıyorum. Evet, şu yan tarafları biraz kalın yapıyorum ki çok dağılmasın diye keserken piştikten sonra. Evet, bunu böyle mükemmelliğe doğru sabaha kadar yapabilirim. Benim için çok keyifli bir şey ama bir yerde de bitirmek gerekiyor. Evet, bence gayet güzel oldu. Şu şekilde, evet, bakıyoruz. İçini de göstereyim. Evet, şimdi bunu hemen buzluğa atacağız. 10-15 dakika kadar buzlukta duracak. Sonra fırına atıp birazcık kızartacağız. Bu kızarırken fırında iç harcını hazırlayacağız. İç harcı efsane bir şey olacak. Birazdan görüşmek üzere. Evet, keto kişimizin tabanı donarken biz iç harcını yapacağız. Dediğim gibi iç harcı efsane. Önce yine bir miktar zeytinyağında bu soğanları soteleyeceğim. Soğanları bu sefer farklı bir şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi böyle yarım ay şeklinde. Bunu bu şekilde doğramamın sebebi, istiyorum ki kişi yerken o soğanlar biraz böyle ağzımıza gelsin. Gerçekten özellikle kavurmayla ve ıspanakla beraber inanılmaz bir lezzet oluyor. Evet, yine soğanları çok fazla kavurmayacağım. Yine tuzu ve baharatları en son atmayı tercih ediyorum. Evet, ıspanağı da ilave ediyorum. Ispanak yine donuk kullandım çünkü gerçekten çok pratik. Hem temizlenmiş, ayıklanmış, hem yıkanmış, uğraşmıyorsunuz ve buzluktan direkt çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Donuk ürünlerle ilgili ön yargılarımız var ama donuk ürünler kötü ürünler değil. Pratiklik açısından muhteşem. O yüzden kullanabilirsiniz. Evet, bunu bu şekilde yaklaşık bir 4-5 dakika kavuracağız. Ateşin altı çok yüksek değil. Genelde ben bu tarz kavurmaları kısık ateşte yapıyorum. Dilerseniz şu anda buna sarımsak da ekleyebilirsiniz. Her türlü benim tarifimde sarımsaklarda ve baharatlarda sınır yok bildiğiniz gibi. Bu 2-3 dakika bu şekilde kavrulduktan sonra daha sonra diğer malzemeleri de ekleyeceğim.
Ve ondan sonra bakacağız tart hamurumuz ne durumda ve onu fırına atıp biraz kızartacağız. Evet, soğanla ıspanak biraz kavrulmaya başladı. Tabii ki yanana kadar da kavurmayacağım. Böyle hafif o donukluğu geçsin, hafif bir de kokusu çıksın. Ondan sonra yapacağımız şey, bakın yutkunmaya başladım. Acayip iştah açıcı bir yemek. Burada ne yapıyoruz? Biraz kısıyorum altını. Kavurmayı ekliyoruz. Kavurma genelde iki tür kavurma var piyasada. İşte bir kıymadan böyle blok halinde yapılıyor ya da bunun gibi etten. Siz etten olanları tercih edin. Dana olabilir, kuzu olabilir. Evet, gördüğünüz gibi çok da fazla parçalamıyorum. İstiyorum ki ağzıma bu şekilde gelsin. Evet, şimdi altını birazcık açtım. Nefis kokular geliyor, nefis. Evet, şimdi kavurmalar da birazcık daha böyle kavruldu diyeyim. Bu aşamada artık istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Ben önce tuzla başlıyorum. Tabii burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Kavurmalar bazen çok çok tuzlu oluyor. O yüzden ben her zaman attığımdan biraz daha az tuz atacağım. Ama her zaman söylediğim gibi ketojenik beslenmede sodyum çok önemli. O yüzden tansiyon probleminiz yoksa bol tuzlu tüketmeniz gerekiyor. Zaten çok ciddi bir tansiyon probleminiz varsa da doktora danışmadan ketojenik beslenmeye başlamamanız gerekiyor. Evet, burada da biraz daha karabiber var. Siz dediğim gibi istediğiniz baharatları istediğiniz kadar atabilirsiniz. Son bir kez daha karıştırıyorum. Ve şimdi burada kremayı atıyorum. Artık altını kapatabilirim çünkü daha fazla pişmesine gerek yok. Krema ve peyniri de ekliyorum. Ve şimdi iyice karıştıracağım. Orada gördüğünüz gibi yumurtalar var. Yumurtaları şu aşamada eklemeyeceğim. Çünkü yumurtaların hemen pişmesini istemiyorum. Yumurtaları biraz bu harç soğuduktan sonra ekleyeceğim. Şu an iyice karıştırayım. Çünkü yumurtayı direkt çok sıcakken koyduğunuz zaman birden pişiyor, katılaşıyor ve güzel olmuyor. Ben bunu şu anda biraz soğumaya bırakırken bu sırada bu keto kişin alt tabanını fırına atacağım ve orada birazcık kızarmasını bekleyeceğiz.
Evet, şu anda keto kişimizi yapıyoruz. Harcımız hazır. Biraz soğudu. İçine 4 tane yumurtayı çırpıp kıracağım. Şu anda fırında bu alt tabanımız da kızarmaya başlıyor. Hafif kızardığında bunu içine boca edip tekrar fırına atacağız. Önce şu yumurtaları iyice bir çırpmak lazım. Çünkü biraz tuz atarak çırpıyorum. İyi karışmazsa böyle içerisinde daha sonra beyazları sarıları ayrı ayrı ağza gelebilir. O çok hoş olmuyor. İyice çırpıyorum. Dediğim gibi şu harcınızı biraz soğumasını beklemeden koyarsanız, hemen koyarsanız anında pişer yumurtalar. O yüzden biraz soğuttum ve şimdi bunun içine atıyorum. Ve hemen tekrar bunu karıştırıyorum. İyice karıştırmak gerekiyor şu anda. Evet, şimdi bakacağız fırınımızda acaba keto payımızın alt tabanı ne durumda? Ondan sonra bunu içine koyacağız. Sonra tekrar fırına atacağız. Evet, gördüğünüz gibi keto kişimizin alt hamuru bu şekilde kızardı. Burası birazcık bombeli ama bu içine harcı koyduktan sonra kendi kendine inecek. Burayı bazen böyle çatalla deliyorlar. Ben onu delmeyi çok tercih etmiyorum çünkü çok deldiğiniz zaman çatlamaya başlıyor, içeride parçalanmaya başlıyor. Bu şişlik zaten bu harcı koyduğum zaman inecek. Tekrar fırına atacağız. Bu harç içindeki yumurtalar pişecek, peynir eriyecek ve efsane bir hale gelecek. Şimdi yavaşça bu harcı bu kalıp haline gelen hamura ekliyorum. Yumurtaları iyice karıştırmayı unutmayın. Evet, iyice şu şekilde eşit halde yaydım. Ve direkt bunu yine 200 dereceye ısıtılmış fırına atıyorum. Artık içi iyice pişene kadar yaklaşık bir 20-25 dakika, yine fırından fırına değişiklik gösterebiliyor. Bazı fırınlar 40 dakikaya sürebiliyor. Hemen atıyorum ve ondan sonra zaten siz piştiği zaman ne kadar pişmesi gerektiğini göreceksiniz.
Evet, kişimiz, keto kişimiz gördüğünüz gibi hazır. Kalıptan da çıkarttık. Biraz soğumasını bekledim kalıptan çıkarmak için. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bazı kalıplar var direkt böyle altı çıkabiliyor. Onlar çok daha rahat. Bende onlar yoktu ama o yüzden biraz soğumasını bekledim. Böyle ters yüz yaparak çok fazla oynamadan, dediğim gibi bu glutenli bir un olmadığı için çok çabuk kırılabiliyor. Ve bu şekilde hazır. Böyle şimdi hemen bir porsiyon keselim bakalım nasıl olmuş. Evet, bunun porsiyonu genelde böyle 16'da 1 civarı. Yağlı bir şey olduğu için. Evet. Böyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi nefis, harika bir keto quiche. Bakalım nasıl olmuş. Tamam. Konuşacak bir şey kalmadı. Gayet muhteşem. Hemen bu videoyu izlediniz. İlk işiniz gidip bu kişi yapmak olsun. Gerçekten muhteşem. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi birçok tarif, birçok video gelmeye devam edecek. Destekleriniz için çok teşekkürler.